Arkadaşlar bugün sizlerle Futbol Cup 2020 oynayacağız. Arkadaşlar hemen gidiyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Canınız çeker de nasıl söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Oynamak istiyorsanız Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Ücretsiz. Arkadaşlar hemen şuradan şeylerimi alayım. Siz zahmet etmeden. Arkadaşlar ben bana kadar bayağı bir çalıştım. Arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyeceksiniz de ama sizin önlerinize bunlar çıkmayacak. İlk önce bu çıkacak. Biz buraya geçtik. Benim tam da Beşiktaş. Arkadaşlar siz hangi takımlıysanız seçebilirsiniz. Arkadaşlar buraya giriyoruz hemen. Ya arkadaşlar bura değil de özür dilerim, şuradan gireceğiz herhalde. Yok burada değil şimdi. Arkadaşlar giriyorum sezona. Girdim. Arkadaşlar burayı maksarla yapacağız. Şimdi konu dedik. Arkadaşlar 2-0 olsun. Maçı kim yenecek sence? Onu hiç kimse temas edemez zaten. Arkadaşlar bugün Umut yanımda maalesef yok. Onlar köye gitti. Maalesef yani. Umut da olacaktı da bu videoda. Maalesef yok, köye gittiler. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz hangi videoları izlediyseniz ona, yani ben Alperen'de izliyorum. Öyle size söyleyeyim. Sakın Orkun Işıtmak falan izlemeyin. Durun arkadaşlar. Reklam çıktı ya, hep ondan oluyor. Arkadaşlar hemen oyunumuza girelim. Arkadaşlar özür dilerim. Reklam çıkıyor ya. Açılıyor. Arkadaşlar şu an 2 dakika olmuş. Arkadaşlar siz annenizi bir şey aldınız mı? Anneler günü geçti vallahi. Neyse arkadaşlar. Ben giriyorum. Konuşmadan oynayalım. Konuşmadan oynayalım arkadaşlar. Yani artık yapacak bir şey yok değil mi? Sıkıldık biz de. Arkadaşlar yani ben anlamadım. Biz buraya oynayalım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Şunu yapacağım mı arkadaşlar? Arkadaşlar basit diye bir yer var. Orası zaten hemen önünüze çıkar. Ben 5. sıradayım. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar. Burada ben bok gibiyim. Ben size söyleyeyim. Yani direkt bak arkadaşlar atamayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç atamadım. Aslında bunu da atamam arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hiç atamıyorum ben. Ama bunu attım arkadaşlar. Arkadaşlar 750 daha attım. Bayağı zor. Arkadaşlar olmadı, dışarı kaçtık. Burada bitirdik. Arkadaşlar. 10 puanı da geçtik. 160 aldık ha arkadaşlar. Gel yani. Siz de bu oyunu yükleyin. Çok güzel. Play Store'dan ücretsiz olmuştu. Paralı değil işte. Paralı değil. Arkadaşlar reklam çıkıyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar babam geldi de. Ha, annem kuleye gitti. Anne şey almaya. Arkadaşlar oha 7. sıraya geçtim. 5. sıradaydım. Arkadaşlar herhalde birileri oynuyor. Arkadaşlar işte burada bok yediniz. İlk başlarda hiç bok yemediniz ama burada işte sıkıntı biraz. Ben size söyleyeyim. Ben direkt şu ortayı vuracağım, çıkacağım. Ha, burayı da tamamladım. Şimdi buranın hepsini tamamlayacağım. Arkadaşlar ben size dedim. Buralar gelince bok gibi oluyor maalesef. Arkadaşlar sen işte siz izliyorsunuz ya. Siz de buraları yapmayacaksınız. Öyle yapacaksınız. Öyle gelecek yani. Arkadaşlar burayı da bitiriyorum. Kesin 160 puanını aldım biliyordum. Arkadaşlar yine anlamıyorum. Ben ne oynuyorum anlamıyorum. Arkadaşlar bok gibi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar bak.
Benim ismim Efe olduğu için. Aslında benim gerçek ismim Eymen Eser yani. Efe Eymen Eser. Diye. Ama benim ismim Efe koydum. Arkadaşlar şu reklam çıkıyor ya. Reklamdan sinirleniyoruz ve sinirleniyorum yani. Sıkılıyorum. Arkadaşlar 6 dakika olmuş 38 saniye. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bunu söylemedim. Arkadaşlar 3. sıradayım. 3. sıradayım. Arkadaşlar buna inanamıyorsunuz değil mi? 3. sıradayım. Bunlar hepsi bebek işi ya. Bu oyun yüklemenize hiç gerek yok, bebek işi. Aslında çok da bebek işi değil. Bazıları sinirleniyor, ben size söyleyeyim. Bazıları zor. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben size dedim. Arkadaşlar kaç aldık? Arkadaşlar direkt 160 aldık. 320 alıyorduk. Arkadaşlar 4. sıradayım oha. Arkadaşlar inşallah bunu yaparız ve o puanı alırız arkadaşlar. Arkadaşlar burada yine bok gibiyim ben. Öyle olduğuma bakmayın, bu erkek bunları deviriyor diye de. Bakın arkadaşlar ben size dedim. Arkadaşlar ama inşallah kurdum işte bu. Son 2 bidon kaldı. Yes. Arkadaşlar kaybettik maalesef. Reti'yi ben direkt bastırıyorum abi. Haydi haydi genç Osman işte bu. Arkadaşlar direkt %100 puan aldık, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar ve buraya kazanıyoruz. Oha anlamadım ki 408 puan aldık. 408 puan aldık. Arkadaşlar kaçıncıyız bakacağız. Var ya siz dışarı çıkamıyorsunuz ama koronavirüs geçecek yani. Merak etmeyin. Koronavirüs geçecek, dışarılara çıkacaksınız. Ben de çıkacağım. Arkadaşlar kaçıncıyız? Artık arkadaşlar o bölümü sildim. Oha birinci olmuşum arkadaşlar. Yuh.
Oy, Umut buna şaşıracak. Arkadaşlar oha. Arkadaşlar direkt maçımıza başlıyoruz. Ya da arkadaşlar ben bunu atacağım. Clubs diyelim. OTR'den Beşiktaş olacak. OTR'den bir Trabzon'dan yapalım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar dedim. Continue dedim. Oy. Arkadaşlar. Bunu Umut'a söyleyeceğim arkadaşlar. Birinci olduğumu ve şeyi açtığımı. Arkadaşlar ilk önce bize başlayalım. Yağmur yağıyor, ona sinirleniyorum. Arkadaşlar bayağı hızlı koşuyorum. Çünkü hız şeyi aldık ya ondan arkadaşlar. Yoksa böyle olmaz. Ben size göstereyim hız şeyini almadan nasıl oluyor. Arkadaşlar da almış hocam. Arkadaşlar adamlar bayağı bir oynuyor. Ve bizim kalecimiz Serkan. Hadi bakayım. Şimdi biz arkadaşlar hızlandık mı? Koçlarına baktık mı? Arkadaşlar hayır, hayır, arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar hayır. Uğur Çakır tutuyor. Arkadaşlar siz istiyorsan ben hangi takımdan yapayım? Bir sorun. Bir edin. Arkadaşlar kendi kalemizi sokacak. Oha arkadaşlar kendi kalemizi sokmadık. Yanlışla kendi kalemizi sokuyorduk. Arkadaşlar sence Trabzonspor güçlü mü? Bence biraz güçlü yani. Ezik demeyelim yani. İşte bu arkadaşlar, işte bu Karius. Ama arkadaşlar ben biraz Hayri'yi seviyorum. Hayır hayır şunu. Arkadaşlar adamlar iyi oynuyor. Bunu demeyelim. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ve Polat. 1-0 Beşiktaş.
Arkadaşlar takım değişik oldu. O olabilir de ama oyun çok güzel, ben size söyleyeyim mi? Gökhan Gönül bir saat. Evet, pişirilik şey. Ay pişirilik şey. Aynı bak, gördünüz mü arkadaşlar? Şeyde numaralar aynı. Bırak geri bırakmaz gol abi. Kız mı erkek mi değil kanki. Kanki bu harbiden geçerli. Ama geleceğine para gelsin. Para geleceğine. Para gelsin. Gelsin gelsin. Haydi gelsin. Arkadaşlar o kadar da abartmayalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.